De ne kadar çok komik ya. <laughs> Ay bari birazcık da dışarıya çıkayım. Ay çıkayım.
Ay bu benim oğlum teşekkür ederim.
Aa, merhaba. Merhaba. Pişt, merhaba.
Hoş geldin
Merhaba. Çiçek satıyorsun herhalde. Çiçek satıyorsun herhalde. Evet. Ha. O zaman sana teklif var. Olmaz ama teklif kabul edersen. Benim hizmetlim ol. Nasıl? Nasıl? Ha? Evet. Gel. Giyin. Giyin bakalım giyin. Birazcık daha televizyon izleyeyim bari ben de. Şuradan bir tane de çikolata alayım ya. Ay ne güzel ne güzelmiş ya. Kapatayım da dolabı. Geçeyim. Çikolatamı yerken. <laughs> Ay çok güzel ya. Gerçekten bu çikolatanın tadı da. Yiyeyim. Nom, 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 nom. Oh. Oh, bitti. Bakayım bu kız giyinmiş mi? Sen hala giyinmedi mi? Çabuk.
Yemek yap. Beni sinirlendiriyorsun ya. Şuraya oturayım da. Ay. Birazcık uyuyayım ya. Piş. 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 Uyanayım ya. Yemek hazır herhalde. Aa, hazırmış. Yiyeyim. Nom, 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 nom. Bitti. Bitti. Birazcık televizyon izleyeyim. Aa, Survivor varmış. Oy. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Aa, neden geçemiyorsunuz? Geçemiyorlar ya. Hizmetçi. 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 Benim dışarı çıkmam gerek, sen evi temizle. Öptüm, bye. Eve sahip çık. Bari gideyim ya, dur. Şuradan hemen limuzinimi alayım. Dur. Şuradan hemen geleyim, limuzinimi alayım. Oy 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 oy, limuzine bak ya. Gidelim bakalım hemen. Limuzine bak ya, limuzine bak ya. Çok da zenginim ben ya. Gideyim bari. Sinemaya gideyim. Bana özel şey yapmışlar ya. Oda yapmışlar. Yok canım, inanmıyorum. Neyse gideyim bari. Hadi. Aa, kendin al yapmışlar ya. Kendin al, kendi parasını öde yapmışlar. Neyse şuraya. Oo, baby. Yay, çok güzel. Film de çok güzelmiş. Şuraya oturayım bari. Oh. Oh, ay film bitti. Gideyim ya. Hiç sevmedim burayı da. <laughs> Filmlerini falan hiç sevmedim. Öf, gideyim bari limuzinime bineyim. Hemen bindim. Oh, git git.
Gidelim bakalım. Evet. Evimize şimdi gitme vakti. Aslında film de o kadar efsane değil de birazcık efsaneydi yani. Neyse eve gideyim hadi bakalım. Gidelim bakalım gidelim. Bakalım hizmetçi ne yapıyormuş. Evet. Kapatalım. Kapat şurayı da. Ay. Arabam o kadar büyük ki. Hemen şuradan çıkalım. Hizmetçi hala temizliyor. Kes. Biraz dinlen. Biraz iş ben yapam. Hoş bulduk. Dinlen biraz. Dinlen azıcık. Git, git. Dinlen. Dinlen azıcık. Aa. Azıcık dinlen. Ha. Tamam. Dinlen. Ha. Ben şuradan bir alayım daha yapayım. Tamam. Tamam o zaman yap işini yap. İşini yap. Kamera düştü. <laughs> Ay, kamera düştü. Kameralarım var da kameralarım düşüyor. Evin içinde kameralar var da kameralar düşüyor. Pardon tamam. Tamam tozu al. Ben bari gideyim de birazcık uyuyayım ya. Uyuyayım. Piş, piş, <laughs> Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben neredeyim? Aa, koş koş koş. Evime gitmem lazım. Çok da yorgunum zaten ya. Koş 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 koş. Koş. Koş ya koş. Ev. Oh ev. Çok üşüdüm ya. Zaten kısa kolluyum. Girdim ha. Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun sen? Ha iyi. Tamam, bir şey yapmıyor. Bana çay yap. Hemen çay. Ay. Bu evdeki kameraları da düzgün yerleştirememişim ya. Acil elimi yıkayayım. Ay. Neyse birazcık oturayım. Şu kaydıraktan kayacağım. Ver.
Şu da yanlarına oluyor hocam. Şuradan çekeyim aşkım onu.
Ver.
Şimdi
Ha, aldım.
%5'lik istisna indirimi.
Oh, çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş.
Bu arada eşim de kahve getirdi.
Al sana sürpriz vereceğim. Al bu para senin. Oha. Al bakalım artık senin. İstediğin evi al. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
İkinci
Hoşçakalın. Bay bay.